Selam hepinize. Bugünkü konuğumuz Oxford International College Okulu'nun temsilcisi Betül Hanım olacak. Birazdan canlı yayına alacağım kendisini. Bugün İngiltere'de lisans, yüksek lisans kabul koşulları ve Greenwich Üniversitesi kabul koşulları hakkında konuşacağız Betül Hanım'la. Kendisi de birazdan canlı yayına bağlanıyor olacak. Sorularınız varsa en son sorularınızı cevaplıyor olacağız.
Merhabalar Dilara Hanım.
Merhabalar Betül Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün İngiltere hakkında konuşacağız.
Evet, az önce ben de sizi dinledim. Hemen çok kısa kendimi de tanıtayım. Sizin de Oxford International Education Group, Türkiye ve Arnavutluk için Türkiye temsilci olarak çalışıyorum.
Evet, lütfen.
Türkiye ve Arnavutluk'taki öğrencilerimize destek oluyorum. Bugün de konumuz hem İngiltere'de lisans ve yüksek lisans hem de özellikle Greenwich Üniversitesi bazında konuşmak istedik.
Evet.
Akademik şartlar, İngilizce şartları, burslar, ücretler ve daha birçok konuda konuşacağız. <laughs>
Evet, kesinlikle öyle güzel bir yayın olacak.
Evet.
En başta dediğim gibi sorularınız varsa da sorarsanız onları da yanıtlıyor olacağız sonrasında.
Evet.
Betül Hanım, isterseniz bu hazırlık programlarından başlayalım öncelikle. Okul kabulleri, hazırlık programları. Biraz bilgi verebilir misiniz bunlar hakkında?
Tabii ki uluslararası öğrencilerin özellikle direkt lisansa veya yüksek lisansa başlamasında hem Türkiye'deki eğitim sistemimiz hem de İngilizce seviyeleri sebebiyle direkt başladıklarında çok zorlandıkları olabiliyor ve direkt kabul almak da birçok aşamada zor olabiliyor.
Hı hı.
Birçok öğrencimiz İngilizce seviyesi sebebiyle direkt başlayabilecek seviyede olamayabiliyor veya not ortalamaları düşük olabiliyor. Bu ve bunun gibi birçok sebep yüzünden biz öğrencilerimize lisans veya yüksek lisans eğitimlerinde öncelikle hazırlık programları almalarını da öneriyoruz. Ben öncelikle Oxford International London Center dediğimiz Londra merkezimizden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Lisans eğitimi öncesinde bir yıllık foundation olarak adlandırılan akademik hazırlık programlarımız merkezde ve şu anda %50'ye varan burslar var. Bu burslar sınırlı sayıda ve başarılı öğrenciler için veriliyor. Burs aldıklarında normalde fiyat 15.000 pound iken 7.500 pound'a kadar düşebiliyor ve bu çok güzel bir fiyat.
İyi bir rakam. Evet.
9 aylık bir eğitim için 7.500 ödüyor burs alan bir öğrenci.
Evet.
Ve sonrasında Greenwich Üniversitesi'ne garantili bir geçiş sağlanıyor.
Hı hı.
Bu merkezimizde İngilizce şartımız da oldukça esnek. IELTS 4,5 seviyesiyle öğrencilerimizi direkt başlatabiliyoruz.
Minimum 4,5'la.
İşletme ile ilgili bölümler üzerine bir merkez, yani Business, Marketing, Finance, Human Resource gibi birçok farklı işletme ana dalında olan bölümler okuyup sonrasında Greenwich Üniversitesi'nde bu bölümlerde devam edebiliyorlar. Özellikle işletme ve benzeri bölümlerde düşünen öğrencilerin bu fırsatı kaçırmamasını öneriyorum. Eylül için halen geç değil.
Yani Ağustos ayına gelmiş olsak bile İngiltere'de şu an vizeler çok daha hızlı bir şekilde çıkabiliyor. O yüzden İngilizce belgeleri hazır olan veya IELTS için tarihini ayarlamış ve sınava girecek olan öğrenciler için hala bir şansımız var diyebiliriz.
Zaten İngiltere vizede de hızlı başvuruları da açtı. O konuda da şanslıyız artık. En azından 5 günde sonuçlanan başvurular da açık. Onu da hatırlatalım.
Ve Eylül olmasa bile bizim Ocak başlangıcı programlarımız da var. Yani önümüzdeki seneyi beklemenize kesinlikle gerek yok. Eylül'e yetişemeyen öğrenciler Ocak'ta da başlayabiliyor. Çünkü şöyle bir durum da var. Açıkçası kontenjanlarda çok az sayıda öğrenciye yer kaldı. O yüzden Eylül için her zaman Ocak ayını öneriyoruz.
Evet, öyle sıkıntı da var, doğru. Hı hı. Peki Greenwich Üniversitesi, gelelim üniversiteye. Greenwich Üniversitesi kabul koşulları hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki lisans eğitimi de ve yüksek lisans eğitiminde farklı kriterler olsa da aslında İngiltere'de eğitim almak için, yani akademik bir eğitim almak için en önemli kriter not ortalamanıza ve aldığınız derslerde aldığınız notlara bakılıyor. Örnek veriyorum. Öğrenci lisans eğitimi alacaksa lise diplomasındaki notlara ve istediği bölüme bağlı olarak örneğin makine mühendisi istiyorsa matematik, fizik gibi derslerin notlarına bakılıyor. Aynı durum yüksek lisans için de geçerli. Öğrenciden belli bir ortalama seviyesi aranıyor. Örnek veriyorum, Greenwich Üniversitesi'ne direkt başlamak için 2.8 ve üzeri ortalamalar normalde direkt giriş için istenirken daha düşük ortalaması olan öğrencilerde biz 3 veya 6 aylık pre-master dediğimiz akademik hazırlık programlarına yönlendiriyoruz. Bu programlar sadece akademik odaklı da değil, İngilizce seviyesi olarak daha esnek bir giriş sağlıyor okulda öğrencilere. Direkt giriş için 6-6,5 gibi notlar istenirken bu programlarda 5,5 IELTS seviyesiyle başlatabiliyoruz.
Hı hı.
Daha düşük İngilizce seviyesi olanlarda ekstra bir 6 veya 12 haftalık Pre-Sessional English Course dediğimiz yine akademik odaklı bir İngilizce kursu da eklenebiliyor. Ve en güzel imkan da IELTS'e girme şartı olmadan bizim kendi online sınavımızla girip öğrenciler başlayabiliyorlar. Yani evlerinin konforunda sınava kayıt olup
Güzel bir imkan.
evet, sonucu da beklemeden, yani çok daha hızlı bir şekilde sonuç alıp gidebiliyorlar. O yüzden de yani öğrencinin aslında akademik ve İngilizce seviyesine göre farklı farklı programlara yönlendirebiliyoruz.
Hı hı.
En önemli kriter, özetlemek gerekirse akademik başarısı ortalamaları ve de İngilizce seviyeleri. Onun dışında niyet mektubu mesela personal statement kesinlikle yazılmış olması gerekiyor ve bu personal statement'ın neden bu üniversite istediğini, neden İngiltere istediğini ve neden bu bölümü istediğini akademik bir dille anlattığı bir mektup olması gerekiyor.
Evet, tabii o da önemli koşullardan bir tanesi tabii.
Evet. <laughs>
Yani burada diyebiliriz ki İngilizce olduktan sonra programlarımız çok esnek. Her programda kabul koşulları alabiliyoruz, öğrencilere sağlayabiliyoruz.
Özellikle bu pre-master, yani master öncesi akademik hazırlık programlarında öğrencinin üniversiteden 2.0 gibi bir ortalamayla mezun olduğunda bile bu bir hazırlık programı olduğu için rahat bir şekilde kabul alabiliyoruz. Ama öğrenci okula direkt başvurduğunda bu tarz programlarda kabul alması imkansıza yakın.
Hı, doğrudur. Kesinlikle öyle. Peki Betül Hanım, biraz burslardan, fiyatlardan bahsedelim. Burs imkanları var mı okulların?
Tabii ki. Yani şu anda burs imkanları olarak aslında öğrencilerimize birçok burs sunuyoruz. Yine programdan programa değişiyor. İlk başta bahsettiğim gibi Londra merkezimiz için çok ciddi bir burs var. %50'ye varan burs ki İngiltere'yi detaylıca araştıran öğrenciler görecektir. Bu tarz burslar İngiltere'de neredeyse hiçbir okulda verilmiyor. Yani çok nadir denk gelinen burslar. Onun dışında Greenwich Üniversitesi'nin direkt verdiği burslar var. Devam yıllarında 3000 pound'a varan burslara başvurabiliyor öğrenciler. Lisans ve yüksek lisans kısmında, yani bizim programlarımızda biz örnek veriyorum, öğrenci 3 yıllık bir eğitim için International Year One programına başvurdu. Normalde fiyat 15.900 küsürlerdeyken 3500 pound'a varan burslar olabiliyor. Bunlar da yine sınırlı burslar. Burs aldığını düşünürsek öğrencinin 12.000, 12.500 pound gibi fiyatlarda Londra'nın en güzel bölgelerinden birinde Greenwich gibi bir üniversitede eğitimlerine başlayabilecekler.
Tabii bir de çalışma imkanları da olacak. Biraz da onlardan bahsedelim isterseniz. Bu da önemli ayrıntılardan bir tanesi aslında. Çok da soruluyor.
Evet.
Gelince çalışabilecek miyim diye.
Yani hazırlık programları da dahil olmak üzere bütün programlarda bu çalışma hakkını veriyoruz. Özellikle birleşik vize verilen 3 veya 4 yıllık programlar olsun, yüksek lisansta 15 veya 18 aylık vize verilen programlar olsun. Öğrenciler eğitim süreleri boyunca part-time bir şekilde haftalık 20 saat çalışabiliyorlar ve tatil zamanlarında full-time olarak da çalışma hakları var. Ve bu sadece kampüs içiyle de sınırlı değil. Kampüs içinde ve kampüs dışında çalışabiliyorlar. Ayrıca mezun olduktan sonra da yine 2 yıl çalışma izni ve vizesi veriliyor.
Buna değinecektim.
Bu bir öğrenci var.
Bu çok önemli.
Bence çok büyük bir avantaj. Örnek veriyorum, öğrenci 15 aylık bir birleşik master programı yaptıktan sonra 2 yıllık bir çalışma vizesi cepte oluyor diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Ve o 2 yıl içinde de belki sponsorlu vizeye de geçiş yapıp burada kalabilirler. Öyle imkanlar da olabiliyor.
Evet, ve de başvurularda vize kısmında da doğru belgelerle başvurulduğu sürece vize reddi alma ihtimali gerçekten çok düşük. En başta kabul alma aşamasında tabii ki belgelerin doğru olması, doğru şekilde başvurunun yapılması gerekiyor. Ama son aşamada herhangi bir risk yok diyebiliriz.
Yani İngiltere'ye başvurmayı düşünüyorsanız ben direkt Dilara Hanım'la iletişime geçmenizi öneriyorum ki en doğru şekilde sizi yönlendirsin.
Evet, yardımcı oluruz. Çok sağ olun. Şimdi sorular varsa onlara bir bakalım isterseniz. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Tabii. Benim eklemek istediğim birkaç tabii ekstra hani çok sorulan sorulardan ben de bahsedeyim. Örnek veriyorum, öğrenci programına Ocak'ta başladı diyelim ki. Haziran'la Eylül arasında bir boşluk oluyor. Bu Haziran'la Eylül arasındaki boşlukta full time çalışıp eğitim ücretinin bir kısmını bu şekilde çalışarak da karşılayabilirsiniz. Ama tabii ki vize kısmında hem eğitim ücretini hem de yaşam giderini karşılayabileceğinizi konsolosluk görmek istiyor. Bence bu da önemli bir bilgi.
Evet.
Yani bazı öğrenciler çünkü muhtemelen size de geliyor olabilir, talep ediyor olabilir. Hani ben başvurup orada çalışarak eğitimimi karşılamak istiyorum diye. Maalesef konsolosluğun istediği öğrencinin gitmeden önce hem eğitimini hem de yaşam masraflarını karşılayabilecek düzeyde bir bütçesinin olması. Bunu da bankada gösterebilmeniz gerekiyor.
Evet. Vize alana kadar bunları beyan etmemiz lazım.
Evet.
Bir de 28 gün kuralı var aslında. Bu da güzel bir detay Tier 4 için. Uzun bir süre hesapta para göstermeniz gerekmiyor. Sadece 28 gün hesapta beklemesi yetiyor bu vize türü için.
Evet.
Onun da altını çizeyim.
Evet, Greenwich Türkiye'de en çok popüler olan üniversitelerimizden biri ve özellikle hem üniversitenin tarihi hem bölgenin UNESCO Dünya Mirası bir bölge olması öğrenciler için de çok cazibeli kılıyor. Çünkü sadece eğitim kalitesi değil, açıkçası Greenwich bölgesi de çok güzel bir yer.
Benim çok sevdiğim bir bölge, sürekli <laughs> uğradığım bir yer.
Hatta kesinlikle. Hatta birçok ünlü filminde orada çekildiğini duymuştum ben, böyle Thor, Sherlock Holmes gibi filmlerde oradan sahneler olmuş. Yani kampüsü bile tek başına büyüleyici ve orada okumak için bir etken diyebiliriz. Ki gerçekten köklü bir üniversite ve ranking olarak baktığımızda da YÖK denkliği olan özellikle işte işletme, mühendislik, computer science gibi bölümlerde dünya sıralamasında önlerde çıkan bir üniversitemiz.
Doğrudur.
Bilmeyenler için hani şunu söyleyebilirim. İngiltere'de özellikle subject based dediğimiz konu bazlı olarak rankinglere bakmak genel rankingtense daha sağlıklı oluyor ve özellikle bu bölümlerde Greenwich'in çok öne çıktığını söyleyebilirim. Ki bize de zaten en çok gelen başvurular genelde business, mechanical engineering, computer science, işte biomedical science gibi mühendislik ve işletme üzerine geliyor.
Evet. Mühendislik bölümlerinde olması iyi, her üniversitede olmayabiliyor çünkü kabul şartları da olabiliyor.
Kesinlikle. Özellikle tabii ki işletme bölümlerinde çok fazla talep alıyoruz. Mesela Master'da MA International Business bölümümüz çok talep görüyor. Lisans kısmında da aynı şekilde birçok farklı bölümümüz var. Yani sadece bunlar gibi düşünmenize gerek yok. Örnek veriyorum, hukuk, eczacılık, işte grafik design gibi birçok farklı aklınıza gelebilecek bölümlerde sunuyoruz.
Süper. Şimdi bir soru geldi. İBA ücretine kadar Türk öğrenciler için indirim var mı?
2023 Ocak için okulun direkt yani master eğitim ücreti 15.100 diye hatırlıyorum. Yani 15.000'lerde bir fiyat var ve öğrenci master öncesinde pre-master okuyacaksa bunun fiyatları da 3 veya 6 aylık program olmasına göre değişiyor. Ocak'ta olacak program Ocak'tan Haziran'a kadar süreceği için 9000 poundluk bir pre-master ücretimiz var bizim. Türk öğrenciler için burs imkanları var. Bu burslar indirim gibi değil, başvuru sonrasında değerlendiriliyor ve hem akademik altyapınıza hem de niyet mektubunuza bakarak verilen burslar. Ama bunlar tabii ki özel olarak hani Türk öğrenci açısından ekstra burslar da var. Lisans kısmında 3500 pound'a varan burslar varken yüksek lisans kısmında da 3000 pound'a varan burslar var.
Güzel. Bir soru daha vardı. Düşük not ortalaması ile okullara kabul alabiliyor muyuz? Peki diye sorulmuştu. Evet, bunu cevabını vermiştik. Tekrar üstünden geçelim.
Evet, tam aslında az önce de bahsettiğim konu. Düşük not ortalamanız varsa kesinlikle üzülmeyin. Yine de İngiltere'de okuma şansınız var. Bir İngiltere'de yüksek lisans bir yıl sürer. Yani 12 aylık bir eğitimdir. Türkiye'deki gibi 2 yıl süren bir eğitim değildir. 12 aylık eğitime artı 3 veya 6 aylık bir pre-master dediğimiz akademik hazırlık programları ekleyerek daha düşük not ortalamalarıyla kabul alabiliyoruz. Bu hazırlık programlarını Türkiye'deki dil hazırlık programlarıyla kesinlikle karıştırmayalım. Akademik hazırlık programlarıdır. Öğrenci, örnek veriyorum, computer science istiyorsa computer science alanında akademik dersler alıp ve de yine English Academic Course dediğimiz İngilizce odaklı akademik dersler alınan harmanlanmış dersler oluyor. Yani Türkiye'deki gibi öyle bir yıl hani İngilizcem sıfır olup hani dil okulu tarzı bir program olmuyor.
Ki bu programlar bence şey açısından da önemli. Hem üniversiteye hazırlıyorlar sizi, en azından üniversiteye girmeden önce bir başlangıç oluyor. Bir de ülkeye alışma süreci de çok önemli. Bu hazırlık programlarında en azından ülkeye de alışmış oluyorlar.
Evet, kesinlikle. Yani bizim programlarımızda direkt giriş için kabul alıp bile başlayan öğrenciler oldu. Adaptasyon sebebiyle 3 aylık bir pre-master yapmayı tercih ettiler. Ya da esnek tarihlerde başlayabildikleri için, örnek veriyorum, Ocak'ta okula direkt başlama imkanı yokken pre-master'la başlama imkanı varsa Eylül'ü beklememek için Ocak'ta pre-master artı master programları da yapmayı tercih ettiler. Çünkü fiyat olarak da çok ciddi farklar yok. Uygun fiyatlara pre-master sunuyoruz.
Hı hı.
Yani erkenden İngiltere'ye gitmek için veya adaptasyon için bile bu tarz programları tercih edebiliyor öğrencilerimiz.
Kesinlikle. Önce bursa sonra master bölümüne mi başvurmalıyız yoksa kabul aldıktan sonra burs alabilir miyiz?
Başvuru yapıldıktan sonra burs alındığında offer mektubunuzda yazıyor ve ona göre ödemelerinizi yapıp artık vize aşamasına geçiliyor. Yani herhangi bir sürpriz <laughs> olmuyor aslında sonrasında.
Hı
Başvuru sonrasında burslarımızı görüyoruz. Ona göre bir ödeme planı yapılıyor. Depozito miktarı ödendikten sonra artık bütün belgeler hazırsa, yani örneğin öğrencinin diploması, transkripti ve İngilizce belgesi, şartsız kabul dediğimiz unconditional offer aşamasına geçip sonrasında da vize için gerekli belgelerle vize aşamasına geçiyoruz. Aslında bu kısımdan da çok kısa bahsedeyim çünkü İngiltere'de conditional offer dediğim şartlı kabul sistemi var. Belki birçok öğrenci bilmeyebilir.
hı.
Conditional offer dediğimizde condition kısmında, örnek veriyorum, halen mezun olmadıysanız ya da İngilizce belgeniz yoksa condition kısmında bunu yazarak okuldan kabul alabiliyoruz. Yani İngilizce sınavınızı beklemenize kesinlikle gerek yok başvuru için. Birçok öğrenci bunu düşünüp önce mesela İngilizce sınavına girip son dakika başvurabiliyorlar. Böyle durumlarda kontenjan dolduysa yani tarihi kaçırmış oluyorlar, geç başvurmuş oluyorlar. O yüzden İngiltere'de başvurular bir yıl öncesinden başlıyor ve ben İngiltere'yi düşünüyorsanız bütün belgeleriniz hazır olmasa bile en yakın zamanda başvuru yapılmasını öneriyorum. Böylece conditional offer'ınızı alırsınız. Örnek veriyorum, küçük bir meblağ depozite ödenir ve yerinizi de sağlama almış olursunuz.
Hı hı.
Şöyle de bir imkan var.
Kesinlikle.
Örneğin Eylül için başvurdunuz ve Eylül'e yetişemediniz. Defer dediğimiz bir ileri tarihe öteleme imkanımız da var. Eylül başvurusunu Ocağa, hatta Ocak başvurusunu sonraki Eylül'e de erteleyebiliyoruz.
Evet, öyle bir imkanımız da var.
Evet.
Hukukla ilgili bir soru gelmiş. Hukuk master programları hakkında bilgi verebilir misiniz? Akademik not ortalamamız ve İngilizce dil bilgisi dışında ne gibi özellikler olması gerekiyor master için?
Hukuk master programları bizim bünyemizdeki programlarda Greenwich için hukuk master'ı yok. Hani çok kısa diğer iki okuldan bahsederim sizin için de uygunsa. Brown Üniversitesi'nde ve Dundee Üniversitesi'nde hukuk için bu tarz programlar sunuyoruz.
Olur tabii.
Açıkçası en önemli kriter akademik başarı ve İngilizce seviyesi ama dediğim gibi akademik notunuz uygun değilse pre-master ile başlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Dundee Üniversitesi hukukta İngiltere'de 130 okul içinde ilk dörtte daha önce görülmüş, hukuk alanı da çok iyi bir üniversitemiz. Normalde 4 üzerinden 3 ve üzeri ortalamayla kabul veren bir üniversite. Ama 3 altında bir ortalamanız varsa biz 3 veya 6 aylık bu bahsettiğim pre-master programlarını ekletip 2 üzeri olan herhangi bir ortalamayla pre-master ile öğrencimizi başlatabiliyoruz. İngilizce seviyesi olarak da 3 aylık pre-master programlarında IELTS 6 seviyesi veya bizim kendi sınavımız kabul ediliyor. 6 aylık programlarda ise IELTS 5,5 veya yine bizim kendi sınavımız kabul edilebiliyor. Ve yine daha düşük notlarda Pre-Sessional English ekleyebiliyoruz. Yani aslında öğrencinin en azından bir IELTS 4,5 seviyesi varsa ekstra programlar ekleyerek asıl master programlarını hazırlayabiliyoruz. Bu yüzden de bence en önemli kriterlerden biri de hani bu bahsettiklerimizin yanında bir de tabii ki İngiltere için ayırabileceğiniz ciddi bir bütçe olması gerekiyor. Bayağı bir soru geldi galiba. Siz görüyorsunuz.
Evet, bayağı sorular var. Ben de kaçırmamaya çalışıyorum. Onlara bakıyorum bir yandan. Bir tanesi de İngilizce öğretmenliği öğrencisiyim. 3. sınıf İngiltere ikametim var. İngiltere'ye transfer imkanı var mı? Evet, bu transferlerden de bahsedelim. Yine sorulanlardan bir tanesi çünkü merak ediliyor çok.
Bu çok soruluyor, evet. Yani sadece Greenwich Üniversitesi değil, genel olarak da bahsedebilirim. Çünkü ben hani uzun yıllardır bu alanda deneyimli olduğum için diğer üniversiteleri de az çok biliyorum. Transfer olayına çok fazla İngiltere'de sıcak bakılmıyor açıkçası. Hani Amerika'da ders saydırma durumu olduğunu biliyorum ama İngiltere için çok zor ve çoğu okul bu şekilde onay vermiyorlar. Yani genelde sıfırdan başlamak gerekebiliyor.
Yani o yüzden böyle durumlarda biz genelde yüksek lisans öneriyoruz. Mutlaka siz mezun olun. Yani 4. sınıf, zaten 3. sınıfa da gelmişsiniz. Hani yakmanıza da gerek yok açıkçası 3 yılınızı. Mezun olduktan sonra yüksek lisans programlarına bakmanız çok daha mantıklı olur.
Evet.
Hemşirelik <laughs> bölüm bölüm soruları gelmeye başladı. Bir de hemşirelik merak ediliyor. Onun peki yüksek lisans var mı?
Evet, hepsini ezbere bilmem güzel <laughs> oldu şu anda.
<laughs> Üniversitede çok fazla bölüm var. Yani belli başlı bölümler yok ve çoğu üniversiteye yerleştirme yapma imkanımız var Oxford International sayesinde. O yüzden de spesifik olarak çalışma yapmamız gerekiyor böyle durumlarda. Siz bana ulaşırsanız yardımcı oluruz size zaten detaylı olarak.
Evet, o şekilde iki tane okulumuz da var. Hani ben tüyoyu vereyim ama Dilara Hanım'la konuşup detaylıca hani bununla ilgili bir yol haritası çizebilirsiniz.
Pre-master programları hangi üniversitelerinizde var diye bir soru gelmiş. Buna da dediğim gibi yine bakabiliriz. Pre-master o üniversitede imkan sunuyor.
Kısaca sizin için de uygunsa Greenwich Üniversitesi zaten hani bugünkü ana konumuz.
Hı hı.
Greenwich'ten başka De Montfort, Bangor, Bradford ve Dundee'de direkt kampüs içinde bu tarz pre-master programlarımız var. Ve bölüm bazlı olarak Dilara'nın da bahsettiği gibi farklı farklı okulları önerebiliriz. Mesela hemşirelikte ben Greenwich'i değil de Bradford ve Dundee'yi önerebilirim. Aynı şekilde hukukta da. Ama mesela hani örnek veriyorum, farmasi, eczacılık dediniz. Yine Bradford'u önerebilirim. Bölümden bölüme çok değişiyor. <laughs>
Evet, kesinlikle. O yüzden spesifik olarak bakmamız gerekecek öğrenciye göre de.
Evet.
Vatandaş olup da oturum izni alan Türk öğrenciler için süreç nasıl ilerliyor diye bir soru gelmiş.
Onunla ilgili şöyle, yani çok fazla detay var açıkçası. Home fee dediğimiz international, şimdi iki tane ayrı eğitim ücreti oluyor. International fee ve home fee olarak değerlendirilen öğrencilerde. International fee normal vizeye başvuracak uluslararası öğrenciler için verilen ücret. Bir de home fee var. Bu da UK vatandaşları için, yani orada oturum olan öğrenciler için verilen bir ücret. Örneğin normal fiyat 15 bin neredeyse bu öğrenciler için 9 bin küsürlere düşebiliyor ve UK Student Loan dediğimiz hükümet borçlarına da başvurabiliyorlar ama bunlar çok detaylı süreçler ve yani muhtemelen canlı yayında üzerinden geçemeyeceğimiz süreçler. Hani çok kısa söyleyebilirim.
Evet.
İngiltere'de oturumunuz varsa başvuruda bunu belirtip buna göre değerlendirme talep edebilirsiniz.
Betül Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Yine sorularınız olursa Dilara Hanım üzerinden programlarla ilgili güzel bir rota çizebilirsiniz. Dediğim gibi esnek giriş şartlarıyla ve farklı tarihlerde başlama imkanınız var. Yani Eylül'e yetişemedim diye ya da not ortalamanız düşük diye ya da işte İngilizceden istediğiniz skoru alamadınız diye üzülmeyin. Kesinlikle kendi seviyenize göre uygun olabilecek hazırlık programlarıyla da başlayabilirsiniz.
Evet, her seviyeye uygun yani programlarımız mevcut.
Evet. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar kopma. Ben teşekkür ederim. <laughs> Herkese çok
Evet, kopma olmadan tekrardan size bay bay diyelim. Katıldığınız için yayına çok teşekkür ediyoruz hepinize. Görüşmek üzere tekrardan.
ben.